gerçek bir bomba değil mi? Gerçekten gerçek. Aa, yardım edin. Neler oluyor? Bacına şuna bak. Herkese merhaba. Birinin yardım istediğini duyduğum endişelenmeyin. Sizi kurtaracağım. Özel bir kurdelen var. İşte böyle artık güvendesiniz. Bu ne peki? Acaba ne zaman patlayacak? Belli değil. Ama acele etmemiz gerekiyor. Hadi. Evet. Vay be. Düğmelere nasıl kullanacağını biliyor musunuz? Sanırım her şeyi mahvettim. Buradaki işim bitti. Güle güle. <laughs> Bayçınlar çok yüksekti. Meri bombayla ne yapacağız? Panik yapma bir planım var. Tam gereken. <laughs> Meri bu işe yaramayacak. <laughs> tamam. Peki ya bu tavuk? <laughs> Şaka mı yapıyorsun? <laughs> Sen de her şeyi reddediyorsun. Peki ya buna ne dersin? <laughs> Hayır hemen kaldır onu. Seninle çok sıkıldım. Buldum. Bu kesinlikle tam gereken. Yeah. Onlara kabloyu keseceğim. Bu harika bir fikir. <laughs> Vardınla burada çok fazla kablo var. Hangisini kesmem gerekiyor? Sanırım mavi. <laughs> Lütfen domine et. Hazır. Ne? kurtulduk mu? <laughs> Hayır. Zaman daha da hızlı gitmeye başladı. Hayır. Aa! Ay. Her tarafı çikolatalı. Yeah. Harika. Aynen. Hangi daha çok <laughs>